Yine çantam sırtımda ve adım adım dolaşmaya devam ediyorum. Adım adım Emre gibi oldu da onu geçelim bence. Demre Myra Antik Kent'teyiz. Çok fazla seviyorum aslında bu tür yerleri dolaşmayı, antik yerleri gezmeyi, antik şehirleri dolaşmayı gerçekten de seviyorum. Bazen video çekiyorum, bazen fotoğraf çekiyorum, bazen de hiçbir şey çekmiyorum. Sadece o antik kenti dolaşmayı, o antik kentin doğasını, ruhunu içime çekmeyi daha çok seviyorum. Zaten her daim fotoğraf veya video çekmek de bu yapmış olduğum, bu yapmış olduğum hobi mi olur?
Tutkuma.
Bu tutkuma aslında ters. Neden? Çünkü zaman zaman bahsediyorum. Bazen fotoğraf makinesiyle ya da kameramızla ya da herhangi bir şeyle fotoğraf çekip video çekebiliriz. Fakat en iyi fotoğraf makinesi neydi? En iyi fotoğraf makinesi tabii ki de gözümüz. Gözümüzü doyurmazsak, ruhumuzu doyurmazsak bir süre sonra o tutkumuz körelebilir. Umuyorum şu anda ses gayet iyi geliyordur. Biraz rüzgarlı bir hava. O zaman biraz buradan bahsedeyim sana. Şu anda Myra Antik Kent'teyiz. Büyükçe bir amfi bulunuyor. Mezarlıklar, kaya mezarlıkları, kral kaya mezarlıkları bulunuyor. Ve burada araştırmama göre on bir bin kişilikmiş bu amfiteyatro. Yani ne demek bu? on bir bin kişi varsa burada hem çevre antik, hem çevre antik, kurudu ağzımda. Hem çevre antik kentler hem de buranın büyüklüğünü gösterir. on bir bin kişilik kapasite varsa buranın çevreye ne kadar büyük bir hizmet verildiği ve çevre halkının ne kadar kalabalık olduğunu anlamış oluyoruz. Böyle mimari yerlerde aslında çekim yaparken mimariye giriyor böyle çekimler elbette. Nasıl çekim yapabiliriz? Ben sadece kendimce bazı şeyleri söyleyeceğim. Ben nasıl yapıyorum esasen? Her türlü yapılabilir tabii ki de. Bak şimdi bu kadar genişlikte bir açı varken geniş açı kullanılabilir. Her şeyle alını-, alınabilir. Sadece şu ortada gördüğümüz metal kısım biraz görseli evet ne yazık ki bozuyor. Onu ne yapabiliriz? Photoshop'ta yok edebiliriz. Tamam, geniş açıda çektik. Çok güzel bir fotoğrafımız olur geniş açıda. Ben buradan bir tane fotoğraf çıkardım. Sadece o fotoğrafımda buradan gelen diagonal oval çizgilerle birlikte bu oval çizgileri kullanıp aslında bir grafik yarattım bu kısımda. Bu grafiklerle birlikte aslında o mimarinin süregelebilir minimalist tavrını göstermek istedim. Bu tür çekimlerde ışığın yani güneşin tam tepede olması ve güneşin dikey bir şekilde zemine çarpması veya sert gölgeler oluşturması da kimi zaman avantaj yaratabiliyor. Neden? O sert gölgelerle birlikte bu mimarinin aslında o grafiksel yapısını da daha fazla öne atmış olabiliyoruz. Biraz şöyle burayı dolaşalım bakalım birkaç tane daha fotoğraf ya da video çıkar mı? Ama ben en iyi fotoğrafı çektiğimi düşünüyorum. Sadece buraya çıktım, şöyle baktım.
Ve dedim ki evet, buranın hakkı bu. Böyle bir fotoğraf çekilmesi lazım dedim. Çektim ve şu anda ruhumu doyurdum açıkçası. Bundan sonra çekeceklerim biraz daha ekstra olacak. Bakın buradan giriş çıkışlar yapılıyor. Seyircilerin giriş çıkışları muhtemelen yapılıyordu. Tabii çok bilmiş bilmiş de konuşmayayım. Şu anda hiç bakmadım. Tahminen söylüyorum. Burada izleyiciler böyle çıkıyordu. Tiyatrosunu, müzikalini ya da her ne oyun neler yapılıyorsa onları izleyip çıkıyordu. Arka planda muhtemelen, arka plan ne onu bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor. Çok fazla antik kent dolaştık bu zamana kadar. Ve şu anda yapısına baktığımda şunu görüyorum. Gerçekten iyi restore edilmiş, iyi saklanmış ve buraya gelirken Kültür Bakanlığı'nın yapmış olduğu güzel bir şey var. Şu anda müze kartla giriş yapacakken kapıdaki bir görevli arkadaşımız şöyle dedi. Bunu telefonunuzla da yapabilirsiniz dedi. Telefona uygulamayı indirdim ve Q R'la çok rahatlıkla giriş yapabildim. Bu sayede daha sürdürülebilir, kartı sürekli yanınızda taşımak zorunda değilsiniz ve gerçekten de sürdürülebilir tarafta da kart kullanmamak, bir atık yaratmamak da bu konuda önemliydi. Bu yüzden de Kültür Bakanlığı'nı gerçekten de burada tebrik etmek gerekli. Bu düşüncelerinden dolayı güzel de bir uygulama yapılmış burada. Ve aynı zamanda tarihimiz de bunun dokusuna, buranın dokusuna baktığımızda da iyi şekilde korunmuş. Bazı yerler ne yazık ki iyi şekilde korunmuyor, korunamıyor. Hem insanlarımızdan dolayı hem de gereken değer verilmediğinden dolayı çok yerler gördüm öyle. Ama burada gördüğüm kadarıyla insanlar da Kültür Bakanlığı da gayet iyi sahip çıkmış ve buraya aynı zamanda çok fazla turist geliyor. Turist ziyaretine çok açık. Zaten bölge olarak da turistlerin çok yoğunlukla geldiği bir bölgedeyiz. En son şu şeye dolaşalım. En son şuradaki kaya mezarlıklarını, kral kaya mezarlıklarına şöyle bir göz atalım ve ondan sonra da zaten yavaş yavaş yörenin diğer yerlerini dolaşmaya devam edeceğiz. Şimdi burada mesela böyle bir giriş var. Sence ne burası? Ne olabilir burası?
Sonra sahneye iniyorlar, savaşıyorlarmış.
Kolezyum. Kolezyum. Bir günde kolezyum görelim o zaman.
Olur.
Her açıya baktığımızda tabii dolaşırken video çekmek isteyen için yürürken mesela bakıldığında o daha çok anlaşılıyor. Tabii biraz daha hani o video fotoğraf gözüyle bakınca kadrajlara yürüyüp hafif böyle eğilip bir video yatay ya da dikey fark etmez nereye çekiyorsan yatay ya da dikeyde hafif yürüyüp hareket ettiğimizde biraz böyle zoom yapıp mesela elli gibi yüz gibi bir e, objektif kullanılabilir. Hafif bir hareketle birlikte kameramızı kaydırarak çok güzel bir video çıkar. Şu anda mesela ben gözümle onu çok net bir şekilde görüyorum.
Neden kapanmış değil mi? Kemerler yıkılmış.
Ama şunu da söyleyeyim, senin çekmiş olduğun bir fotoğraf var. Kamerayı sana verdiğimde onu da çok beğendim. Hatta önünde ben duruyorum o fotoğrafın. O fotoğrafta kendimi silip bu fotoğrafı çektim diyebilirim. Ama hayır, sanat öyle bir şey değil. Çalmamak daha iyi tabii ki de. Herkesin sanatı kendine. Burada gerçekten de yani bu oval çizgileri şöyle baktığımızda zaten çok net geliyor. Buradaki oval çizgileri kullanıp sürekliliği yaratmak gerçekten de hoş gözüküyor. Ama dediğim gibi bu, bu bir tercih. Hani isteyen geniş açıyla çekebilir. İsteyen de benim gibi yetmiş iki yüzü Sevenler Derneği olarak yetmiş iki yüze çekebilir. Böyle bir dernek mi kursak? yetmiş iki yüzü Sevenler Derneği. Galiba yanlış geldik. Gel üste çıkacağız. Ve Kral Kaya Mezarları. Bu bölgede zaten çok fazla Kral Kaya Mezarları, kaya mezarları çok fazla. Mesela Dalyan'da bunu çok fazla görüyoruz. Fethiye tarafında çok fazla görüyoruz. Bu bölgede çok fazla görüyoruz. Çünkü neden? Çünkü Likyalılar. Çünkü neden? Ay pardon. <laughs> Diğer tarafı çekiyorsun zannettim. Gözüme bir şey kaçtı. Çünkü neden? Hep aynı dönemden kalma olduğu için bu taraf, bu bölgeler çok geniş alanlarda aynı dönemden kalıntılar bulunuyor. Hep gördüğümüz dokular. Ama bunu mesela nasıl yaptın? Bunu nasıl yapabilirsin? Neden kaya mezarlığı? Tabii ki de bu artık benim şeyim değil. Benim konum değil. Ama bir gün konuşuruz belki. Kaya mezarlıkları da çok güzel gözüküyor. Gözlerim kızarmaya başladı. O zaman bu çok güzel antik antik kentten, antik, antik, antik. Bu çok güzel antik kentten artık yavaş yavaş kopma vakti. Ve senin gördüğün kadarıyla, umarım sen de bir gün buraya gelirsin veya gelmişsindir. Senin gördüğün kadarıyla Myra Antik Kenti nasıldı? Ya da biraz fazla rüzgar var. Nasıldı? Ya da nasıl fotoğraflar çektin, videolar çektin? Senin tecrüben ne şekildeydi? Yorumlarda bunu yazabilirsin. Başka bir bölümde belki başka bir antik, antik niye diyemiyorum ben ya antik, antik. Başka bir antik kentte belki tekrardan buluşuruz. Buradan nereye gidiyoruz?